Ee, kimse fark etmeyecek mi beni? <laughs> Beni mi alkışlıyorsunuz? Lan neyi alkışlıyorsunuz? Manyak mısınız? Kadını gebertiyorum burada. Lan boğuyorum kadını. Neyi alkışlıyorsunuz? <laughs> Lan seyircini öldürdüm. Hala mı şarkı söylüyorsun? Ne para göz karaymışsın sen ya. Hadi bir tane daha alalım. Fark edecekler mi? Hala devam ediyor. Abla önünde önünde abla. Heh, sonunda anladın. Hele şükür. Bu şarkının nesini beğeniyorsunuz ya? Ben size daha güzel bir şarkı dinleteyim mi?
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.
Aman yeter bu kadar aksiyon. Of, eskiden ne oynardık Hitman'i be. Ben ilk bilgisayarı doksan dokuz iki bin gibi almıştım. Hitman de zaten ilk oyun iki bin olması lazım. İkinci oyunda iki bin ikiye doğru ya da iki bin iki gibi çıkmıştı sanırım. O oyunları bayağı oynamıştım. Peder böyle yürüyeceksen sabaha kadar sürer ya. Eskiden nasıl katlanıyormuşuz bunlara ya? En sevmediğim şeylerden biri. Yapay zeka ile bir yere gidiyorsun. Sen koşuyorsun ama yapay zeka öyle bir yürüyor ki maşallah. Hadi babacım, hadi babacım. Hızlanalım. Seni öldüremiyor muyum ben? Ha? Yok mu seni öldürmek? Seni öldürmek yok mu? Hı? Bak böyle daha karizmatik oldu. Hitman oyunlarında da beni en çok çeken şey öldürdüğün insanların kıyafetlerini giyebilmek olmuştu. Yani ölü kıyafeti giymek gibi bir fantezim yoktu tabii ki ama birini öldürüp kıyafetini giymek, kıyafetle gizlenip bir yerlere gitmek falan çok farklı bir şeydi ve benzerini de görmediğim için beni bayağı büyülemişti sırf bu özelliğiyle. Yani sırf öldürdüğüm insanların kıyafetini giyebilmek için herkesi öldürüp herkesin kıyafetini giyiyordum. Ya yer var kardeşim oraya işte koyayım bunu da ya. İkiniz gayet sığarsınız bak. Şu üstüne koysam sığarsın. Niye izin vermiyorsun? İlla her birini ayrı yere koyacağız. Nerede yaşıyorsun sen? Hı? Tam olarak ne tutuyorsun orada? Bayağı ırkçı bir bölümmüş aslında bu ya. Bembeyaz kel kafamızda gelip. <laughs> Dans mı ediyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bir sabit dur da vurayım seni. Blood Money de güzeldi. Onu da sevmiştim ama ondan sonra ben de böyle bir yavaş yavaş bir kopuş olmuştu. Hitman'e bir doygunluk olmuştu. Bir de Death to Spies diye bir oyun vardı. O da bayağı Hitman'e benzediği için ve öldürdüğümüz insanların kıyafetlerini giyebildiğimiz için tabii ki de direkt o oyunda oynamıştım. Ama Death to Spies Hitman'e kıyasla biraz daha kastıran bir oyundu. Yani öyle takır takır onu öldür, onun kılığına gir, tak tak yürü bölümleri bitir yapamıyordunuz. Yani Hitman'de de tabii zorluklar oluyordu da sıkıştığında gerekirse aksiyona dalıp herkesi çatır çatır indiriyordun. Burada öyle bir şey yok. Burada her türlü gizli gitmek zorundaydın ve delirtiyordu yani. Hakikaten çok çılgın bir zorluğu vardı.
Evet, evet, evet. Arkanı döndüğün gibi dalacağım içeriye. Eyvah. <laughs> Hayır, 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 hayır. Aa, şayze, şayze, şayze. O zaman ben de ultra gizli modumu açarım. Hadi bir de sıkıysa böyle gör. Yok yok bir şey yok, yanlış gördün kardeşim sen. Sıkıntı yok. Vallahi oluyor. <laughs> Lan böyle ne kapının sonuna kadar böyle mi gideceğim? Şu araya sakla. Ay şayzenize ya. Vurmayın beni, vurmayın, gideyim, kaçayım, aradan koşup gideyim. Dokunmayın bana. Aha görmüyorlar. Oyunun bug'ını buldum. Süper. <laughs> Yere doğru sıkıyor. Sen, sen ne yapıyorsun? Burada neler oluyor? Hop hop hop. Kardeş dolu burası, görmüyor musun? Ya birader bırak, biz varız burada ya. Lan dur, üzerime işiyorsun. Dur çek, siktir git, siktir git. Çık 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 çık, takıldım orada. Çık çık çık. Olmayan sigarayı mı içiyorsun? Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Islık çalınca niye hepiniz geliyorsunuz oğlum? Meraklı olmayın bu kadar. Bu otelde sadece pandomim sanatçıları mı kalabiliyor? Lan birinizin de elinde gerçek bir nesne olsun. Herkes taklidini yapıyor. Bu ne ya? Burası pandomim kulübü. Burada bez kullanmayız. Burası pandomim restoranı. Burada yemek olmaz. Bir dakika, bu kitap gerçek. Sen pandomimci değilsin. Sohbete giriş kapandı kardeş, sen yoksun. Beyefendi zorluk çıkarmayın, sizi bu sohbete alamıyoruz. Üçümüz konuşacağız, gidin buradan. Sen ne yapıyorsun burada boş oturup? Ha? Sen niye çalışmıyorsun? Sen benim lokanta işimi bozmak mı istiyorsun? Ha? Sen benim lokanta işimi bozabileceğini mi sandın? Buna inandın mı? Ha? Buna inandın mı? Sen benim lokanta işimi bozabileceğini mi sandın? Ha? Hı? Seni kullanmadığım tabaklarla öldüreceğim. Al. Al geber. Ha? Geberdin mi? Ne oldu? Ne oldu? Yemek pişirmiyor musun sen? Ha? Yemek pişirmeyecek misin? Hoş geldiniz efendim, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Hı hı. Hı hı. Derhal getiriyorum. Pandomim nazisiyim ben. Pandomim yapan herkesi öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. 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 Ha? Ne oldu? Kafan, kafan yamuldu mu senin kafan? Kıyafetin içine mi kaçtı? Bu nasıl bir ölüm? Bu nasıl bir ölüm? Hala pandomim mi yapıyorsun? Ölmedin mi yoksa sen? Ha? Ha? Senin kıyafetini giymek istiyorum şef. Seni nasıl öldürebilirim? Hı? Çok fazla insan var. Eğiliyorsun. Eğildiğin zaman seni öldürebilir miyim acaba?
Adamı niye ayağa kaldırıyorsun? Yerdeyken bitir işini işte. Bakmayın. Bakmayın sizde bir şey yok. Bir şey yok. Yemeğinizi yiyin. Yemeğinizi yiyin. Aha ne güzel. Evet abla, süpürmeye devam et. Süpürmeye devam et şimdi. Şimdi bu kıyafetleri giyelim. Ulan şimdi mi fark ettin ya? Deminden beri orada bomboş duruyorum ya. Aha çaldılar alarmı. Ha. Evet. Hmm, çabuk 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 çabuk. Öl öl. Hah. Hah. Şimdi cesedi kimse bakmıyorken taşıyabilir miyim acaba? Hmm. Çabuk çabuk gir gir, buraya girebiliyor muyum? Bırak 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 bırak. Ya çalmayın şu alarmı, bir şey yok bir şey yok. Sakin sakin. Abi gelmeyin. Abi. Aha başardım. Ne gördünüz ya? Allah aşkına ne gördünüz? Yerde yatıyor adam. Yerde giydim kıyafetini. Ne gördünüz ya? Diplomatları öldürmek diplomatik bir skandala sebep olabilirmiş. Biz daha şefleri öldürmekten kurtulamıyoruz ki. Allah aşkına şuradan bir şey gözükmüyor ya. Yerdeyken ben giyerim onun kıyafetini. Baba şef yok, şef yok. Şefi öldürdük. Zaten boş tabak veriyoruz, anlamıyor musun ya? Lan bundan şüphelenmiyorsunuz da diğer yaptıklarımdan mı şüpheleniyorsunuz? Bu ne lan? İlla böyle sırtlanacağım. Kaldır baba kaldır. Tepeye koy ki herkes görsün. Çuval taşıyorum ya. Böyle nasıl gizlenebilirim Allah aşkına? Niye ya ceset taşıma mekaniğini niye böyle yapıyorsunuz? Ne? Direkt yakalanmak için yapılmış bu yani. Vurun lan beni, öldürdüm şefinizi. Öldürün beni, öldürdüm şefinizi. Lan şurada rahat bırakın bari be.